Merhabalar. Bugün Kariyer Yolu programında özel sektörde kariyer fırsatlarını konuşmak üzere Vestel İnsan Kaynakları İşveren Markası uzmanı Sayın Sesil Öktan'ı konuk ediyoruz. Sesil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gaye Hanım.
Merhabalar tekrardan, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkürler Gaye Hanım. Ben 9 Eylül Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Yine 9 Eylül Üniversitesi'nde yönetim ve organizasyon alanında yüksek lisansımı tamamladım. Ben üniversiteye başladığım andan itibaren aslında hangi sektörde çalışmak istediğimi ve hangi alanda bulunmak istediğimi biliyordum. Kamu sektörü genelde benim kafamda biraz sabah 9 akşam 5 çalışma saati, daha böyle masa başı, belki daha sakin gibi canlanıyordu. Ben de böyle her zaman enerjik, hareketli, iletişime açık biri olduğum için biraz koşturmalı bir hayat daha mı iyi olur benim için diye düşünüyordum. Öğrenciyken özellikle böyle canlanıyordu kafamda yani. O yüzden de özel sektörde olmak istediğimi birinci sınıftan itibaren kafamda belirlemiştim. Ve zorunlu derslerimiz bittikten sonra da kendimi tanımaya başladım. Neyi daha çok sevdiğimi, hangi dersleri sevdiğimi belirledim. Çünkü işletme biraz geniş bir alan. Muhasebe, finans, satış, pazarlama, insan kaynakları birçok alana da yönlenebilirsiniz. Ben iletişim yönümün kuvvetli olduğunun farkına vardım. Yine okul topluluklarında yer aldığım için iş insanlarıyla bir arada olmayı, çeşitli seminerler düzenlemeyi seviyordum. Hareket halini seviyordum. Bir problem varsa çözümlemeyi seviyordum. O yüzden de insan kaynaklarına yönelmeyi ikinci sınıftan itibaren karar verdim. Seçmeli derslerimi de bu yönde seçerek devam ettim.
Çok güzel, yoğun bir öğrencilik hayatı geçirmişsiniz anladığım kadarıyla. Çok güzel. Öğrencilerimize hep tavsiye ettiğimiz konular aslında bunlar. Sizin ağzınızdan duymak çok daha keyifli oluyor bu anlamda. Kariyer dediğimizde aslında kişinin mesleğinde zamanla elde ettiği başarılar, kazanımlar, uzmanlıkları kazanması diyebiliriz. Bu anlamda özel sektörün beklentileri ne olabilir? Okul hayatında evet yoğun bir tempo, güzel bir öğrencilik, dolu dolu bir öğrencilik hayatı. Peki özel sektörün bu boyutta beklentileri nelerdir adaylardan, mezunlardan?
Aslında hem özel sektör çalışanı olarak hem de insan kaynakları çalışanı olarak bunu şöyle cevaplayabilirim. Öncelikle kişilerin, herkesin kendini iyi tanıması gerekiyor ve ne istediğini bilmesi gerekiyor. Bu en önem verdiğimiz konu diyebilirim. Derslerde bize bolca SWOT analizi öğretirler.
Biz bunu kendimize de uygulamamız lazım. Şöyle ki güçlü yönlerimiz, zayıf yönlerimiz, fırsatlar, tehditler belirlediğimiz zaman aslında hangi alanda çalışmak istediğimizi de ya da hangi konuları daha çok sevdiğimizi de öğrenmiş oluyoruz, keşfetmiş oluyoruz. Özel sektör de aslında bunu bekliyor. Biz karşımızdaki adaydan ya da çalışanımızdan ne istediğini bilmesini ve bunu bize yansıtmasını bekliyoruz. Neden o alanı istediğini bize gösterebilmesini bekliyoruz. Zaten bu şekilde gerçekleştiğinde kişiler işe başladığında hem daha mutlu ve verimli olarak ilerliyorlar hem de şirket onlara bir kariyer haritası çizmeye başlıyor. Yol sunuyoruz. Bu yolu mu tercih edersiniz? Dikey mi ilerlemek istersiniz, yatay mı ilerlemek istersiniz? Gibi seçeneklerimiz oluyor. İş zenginleştirmeye gidebiliyorlar veya bulundukları bölümde uzmanlaşarak yönetici pozisyonuna kadar ilerleyebiliyorlar. Tamamıyla bu kendi isteklerini karşıya doğru şekilde aktarabilmeleriyle gerçekleşiyor. Özel sektör tabii biraz esnek olmayı, bugünün kavramlarında agile olmak, çevik olmak onları gerektiriyor. Biraz hareket halinde olmayı gerektiriyor. Organizasyon yeteneği, duygusal zeka, analitik zeka hepsini bir arada kullanabilmeyi gerektiriyor. Açıkçası özel sektörün beklentileri bunlardır diyebilirim.
Evet, peki nasıl fark yaratabilirler öğrenciler? Seçimlerinde nelere dikkat etmeliler?
Aslında şöyle, ilk önce biz her zaman soruyoruz, hani dersler dışında, okul puanları dışında katıldığınız sosyal faaliyetler, topluluklar var mı? Projelere katıldınız mı? Veya bitirme tezi var ise hangi alanda yazdınız, niçin bunu tercih ettiniz, neler yaptınız diye. Öncelikli olarak kendilerini öğrenciyken oralarda göstermiş olmalarını bekliyoruz. Birazcık daha sosyal faaliyetler yürütmesini, sosyal sorumluluk projelerinde yer almalarını, topluluklarda çeşitli iş insanlarıyla çalışıp seminerlere katılmış olmalarını, organizasyon yeteneklerinin birazcık gelişmiş olmasını bekliyoruz. Bu şekilde aslında bir adım önde fark yaratarak başlayabilirler. Çünkü bu şekilde de kendilerini tanıyıp en iyi şekilde bize aktarmış oluyorlar. Tabii bunun yanı sıra öğrendikleri derslerin niteliğine bağlı olarak mühendisse bazı programlama dilleri bilmeleri gerekiyor. İnsan kaynaklarındaysa yine yüksek lisans yapabilirler veya benzeri eğitimlerden geçmiş olmaları, kendilerini geliştirmiş olmaları gerekiyor. Günceli takip etmek çok önemli, özellikle bu çağda diye söyleyeyim. Bu şekilde fark yaratabileceklerine inanıyorum. Zaten ifadelerinden oldukça net bir şekilde anlaşılıyor.
Bu anlamda ilgi alanları boyutuyla baktığımız zaman ne düşünürsünüz? Özellikle kendilerinde taşımaları gereken, olması gereken alanlar neler olabilir?
Şöyle, aslında buna iki türlü cevap verebilirim. 2 yıl öncesine kadar gitseydik ve bizim zamanımızda mezun olduğumuz yıllara uzansaydık belli başlı şeyler biraz daha netti. Örneğin yabancı dil bilinmesi gerekiyor. İşte İngilizceyi mutlaka öğrenin. İkinci yabancı dil olursa güzel olur. Onun dışında sertifika programları, yüksek lisans, işte programlama dilleri, yurt dışına çıkabilirseniz Erasmus, Work and Travel gibi programların kullanılması. Bunlar çok önemliydi ama bununla beraber hem pandemiyle hem de teknolojinin gelişmesiyle yeni yeni meslekler ve iş olanakları dünyamıza girdi. Dolayısıyla da şimdi kodlama dilleri önem kazandı teknolojiyle beraber ve günceli takip etmek sürekli değiştiği için daha fazla önem kazandı. Sosyal zeka ve duygusal zeka kavramı eskiden sadece analitik zekaya vurgu yapılırdı ve iş ilanlarında da daha çok analitik zeka yeteneği, analitik yeteneği bulunan diye söylenirdi. Şimdi duygusal zeka ve sosyal zekanın inanılmaz bir önemi var. Yaratıcılık çok önemli. Çünkü bir işi belirli yetkinliklere, biz sizle aynı yetkinliğe sahip olabiliriz ama yaratıcılığımız farklı, yeteneklerimiz farklı. O kopyalanamaz bir özellik olarak geçiyor. Dolayısıyla da yaratıcılıklarını geliştirmeye, birazcık esnek olmaya, günceli gerçekten takip etmeye, bilinmeyen mesleklere bakmalarına, hani insan kaynaklarını ya da finansı seçebilirim. Bununla ilgili bir ilgim ve yeteneğim vardır. Fakat birazcık gelecekte ne olacak, ben neye kendimi evriltebilirim? Buna bakmak gerekiyor. Koçvari bakış açısı çok fazla yaygınlaşmaya başladı. İş dünyasında ve özel sektörde özellikle mentor-mentee kavramları, koçvari yaklaşımlar oldukça fazla yerini aldı ve bu şekilde ilerliyor artık süreç. Dolayısıyla birazcık buralara yönelebilirler. Tamamıyla kendilerini geliştirmeye yönelik faaliyetlerde bulunduğunda aslında fark yaratmış oluyorlar. Tabii ben yöneticilerimden de bazen görüyorum. Adaylarla sohbet ederken de iş dışında neler yapıyorsunuz? Yani tamam, çok güzel dilleri biliyorsunuz, programlama dilleri güzel veya işte bu alana uygunsunuz. Peki bununla birlikte yürüttüğünüz faaliyetler nelerdir? Gerçekten hobilere ve yaptıkları diğer sosyal faaliyetlere çok önem veriliyor artık. İki işi bir arada yürütebilme, kendi motivasyonunu sağlayabilme, hayat sadece işten ibaret değil çünkü.
Bunları öğrenmek istiyorlar ve sanırım bunu yapan kişiler de bir adım daha öne çıkıyor diyebilirim. Bu arada günümüzde teknolojik değişmelere göre agile çalışmak, esnek çalışmak dedik. Bununla birlikte aslında çalışma düzenlerimiz pandemiyle beraber değişti. Bundan da bahsetmek isterim. Önceden belirli saat aralığında ofise gidip gelerek bir çalışma düzenimiz vardı. Bazen esnek çalışmalar mevcut olabiliyordu. Fakat şimdi pandemiyle beraber önce bir süre hep beraber home office çalıştık. Sonra ise hibrit düzen hayatlarımıza girdi. Bazı firmalar bölümlerin de uygunluğuna göre tamamıyla home office olarak çalışmaya devam ederken bazı firmalar ise hibrit düzen şeklinde ilerledi. Biz de mesela bu çalışma biçimiyle ilerliyoruz. Dolayısıyla yeni mezunlarımızın da bunlara ayak uydurabilecek şekilde kendilerini alıştırmaları, geliştirmeleri gerekiyor. Yeri geliyor hep beraber ofiste bulunurken, yeri geliyor evden çalışmaları yapıyoruz. 2 gün evden, 3 gün işten gibi esneyebilecek şekilde kendilerini motive etmeleri ve geliştirmeleri lazım. Bir de bunu eklemek isterim. Bana sorarsanız güzel oldu. Hem kendinize vakit ayırabiliyorsunuz ama aynı zamanda işlerinizi yürütmeye devam ediyorsunuz. Avantajları ve dezavantajları da konuşulabilir fakat gelecek dönemde bunların daha da artacağını düşünüyorum. O yüzden de her zaman yeni çağa ayak uydurmak lazım. Bunu söyleyebilirim.
Evet, çok doğru, çok haklısınız. Pandemi sürecinin girmesiyle biraz daha teknoloji odağında farklı alanlar ve farklı yapılanmalar, çeşitli çalışma şekilleri ortaya çıkması, bu boyutta da bu kısma evrilmeye çalışmak öğrencilerimiz ve mezunlarımız açısından çok daha faydalı olmuş olacak. Bir başka noktada belki okul hayatı boyunca tecrübe edinebilmek adına, çalışma hayatını daha yakından tanıyabilmek adına staj yapabilmek, staj imkanı sağlayabilmek. Öğrencilerimize bu konuda ki görüşlerinizi aktarabilir misiniz acaba?
Tabii ki çok güzel bir konuya değindiniz Gaye Hanım. Kesinlikle staj çok önemli. Üniversitedeyken birinci sınıftan itibaren hatta gönüllü stajla beraber zorlayabilirler firmaları. Çünkü genelde 3. 4. sınıftan itibaren okulda sigortayı karşıladığında hani o şekilde stajlar gerçekleşiyor şirketlerde. Ama mümkün olduğunca hem kendilerini tanıyabilmeleri için hem gerçekten istedikleri bölümü sevip sevmeyeceklerini anlamaları için staj çok çok önemli. Belki staj sırasında işin nitelikleri tam anlamıyla öğrenilmiyor olabilir. Ancak bir fikir sahibi olmak, iş dünyasına küçük bir adım atmış olmak, beraber çalışmayı görmek açısından çok çok önemli. Yine aynı zamanda part-time çalışmaları da öneriyorum ben aslında. Özellikle ikinci öğretim okuyan öğrencilerimizde bu birazcık daha avantajlı olabiliyor bazen gündüz çalışması olduğu için. Ama örgün eğitimler de yine sağlayabiliyor.
Bence part-time çalışmayı da belirli dönemlerde deneyebilirler. Biz insan kaynakları olarak da buna oldukça önem veriyoruz. Çünkü küçük deneyimler her zaman büyük önem arz ediyor ve yine kendilerini ifadeler etme konusunda da daha başarılı olduklarını görüyoruz.
Çok haklısınız. Bu noktada da öğrencilerimizin part-time çalışmalar ve stajlarla çalışma hayatının dinamiklerine yaklaşmak, çalışma hayatının usul ve şekillerini görebilmek adına bir öngörü oluşturması gerçekten çok daha faydalı. Son olarak genç ve başarılı bir mezunumuz olarak özel sektörde kariyer hedefleyen gençlerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Aslında hepsi bir bütün konuştuklarımızla. Kesinlikle kendilerini iyi tanısınlar, keşfetsinler. Keşif bitmiyor. Bir ömür boyu da ben devam ettiğini düşünüyorum. Ben oldum diye bir şey yok ancak nelerden hoşlandıklarını, gerçekten hangi konulara eğilimlerinin daha fazla olduklarını, yeteneklerini keşfetmelerini söyleyebilirim. Yine biraz önce konuştuğumuz gibi stajlar, part-time çalışmalar, okullardaki topluluklara, öğrenci kulüplerine katılımlar, sonrasında iş dünyasında ise projelerin içinde yer almak ve kendilerini geliştirmek üzere yapacakları kişisel gelişim eğitimleri kesinlikle faydalı olacaktır. Tabii ki yabancı dili unutmuyoruz ve de günceli takip etmek en önemli konulardan biri olarak görülüyor. Bunları söyleyebilirim.
Teşekkürler. Bugün Kariyer Yolu programında özel sektörde kariyer fırsatlarını konuşmak üzere Vestel İnsan Kaynakları İşveren Markası uzmanı Sayın Sesil Öktan'ı konuk ettik. Değerli paylaşımları için kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.